Evet, gül suyu e, cilt için hazırladığımız tonik şeklinde oldukça şifalı. Arkadaşlar bugün sizlere e, cilt sağlığı için çok etkili olan gül suyunun kısaca hazırlanışını anlatacağız. Daha sonra nasıl kullanılıyor ve kısaca faydaları nelerdir onlardan bahsedeceğiz. Gül, çiçeklerin şahı olarak bilinen müthiş bir bitki, kokusuyla, görüntüsüyle ve her türlü şifalı özelliğiyle oldukça önemli. Bugün arkadaşlar basit bir şekilde gülü nasıl kurutabiliriz, yapraklarını etkili bir şekilde ve nasıl cilt için sağlıklı bir gül suyu elde edebiliriz. Bakın kavanozda yaklaşık bir hafta boyunca buzdolabında saklayabileceğimiz gül suyumuzu hazırladık. Arkadaşlar öncelikle gül yapraklarını topluyoruz. Toplarken dikkat edeceğimiz husus, sabahın erken saatlerinde gün henüz doğmuşken toplanan yapraklar içerisinde bulunan etkili bileşiklerin en çok olduğu dönem. İşte bu zamanda gülleri topluyoruz. Topladıktan sonra basitçe oda ortamında e, direkt güneş görmeyen ancak e, aydınlık ve mümkünse e, havadar bir yer, yani hava akımının olduğu bir yerde gülleri kurutabiliriz. Yaklaşık iki üç gün içerisinde güller kuruyor. Bakın işte bu şekilde ve bunu bir kavanoza koyarak uzun süre e, saklayabiliriz. İhtiyaç duyulduğunda da hem şifalı çayını yapmak üzere hem de şimdi anlatacağımız bu gül suyunu yapmak üzere kullanabiliriz. E, pratik olarak arkadaşlar bir tencereye gül yapraklarını kurutulmuş halde koyuyoruz ve üzerini geçecek kadar e, yaklaşık dört beş adet gül yaprağına iki bardak su yeterli oluyor ve bunu koyuyoruz tencerenin içerisine, yüksek ateşte kaynayana kadar ısıtıyoruz. Kaynama başladığında da en kısık e, düşük ateşe alıyoruz ve kapağını da kapatıyoruz. E, bu şekilde buharların tencerenin kapağını e, çarpıp tekrar suyun içerisine damıtılmasını da sağlıyoruz. Yaklaşık bu yirmi yirmi beş dakika kaynıyor e, ve su yarıya inmiş oluyor. İşte yarım e, kavanozu dolduracak şekilde gül suyumuz hazırlanmış olur. Bunu e, bir süzgeç yardımıyla hemen süzüyoruz ve kavanoza koyuyoruz. Buzdolabında yaklaşık iki hafta tazeliğini koruyor. Bunu cilt için kullandığımızda da arkadaşlar bazı püf noktaları var. Birincisi, kırmızı ve pembe olan gülleri kullanmaya özen gösterin. Çünkü bunlardaki cilt sağlığına iyi gelen etkili bileşikler daha fazla. Aynı zamanda kokulu olan gülleri seçmenizi tavsiye ediyoruz. Özellikle kokulu güller cilt sağlığı için daha faydalı. Depolama süresini uzun tutmak için steril kavanozları kullanmaya dikkat edin ve kapağını iyice kapatıp hava almamasını sağlayın ve Artı dört derecede, yani buzdolabında saklayın. Hazırladığınız gül suyunu cilt bakımında tonik olarak, makyaj sabitleyici olarak veya gözaltı bakımı için kullanabilirsiniz. Ayrıca saç bakımı için de e, bu kullanılabilir özellikle. Evet değerli dostlar, basitçe e, cilt sağlığı için e, gül suyunun nasıl e, hazırlanacağını kısaca sizlere anlatmaya çalıştık. Hepinizi saygı ve sevgiyle selamlıyoruz.